Uzak.
Bu nasıl sevda? Yalancı dünya, yalancı dünya.
Allah Bedir ya.
Hey hey!
Ay.
Hey yavrum hey be!
<laughs> Hey yavrum hey! Eski meslek geri döndü.
Öttürüyor adam mastarı. Mastar böyle konuşacak işte.
Mastar dedim böyle konuşacak.
O terazide mi şimdi o masa?
Evet. Hı.
Yani şey, iki söyledim bitti ama.
Sanki yakıt gibi geldi de.
Ha?
Hızlı bitti. Hızlı girdin, hızlı bitti.
Tamam da benim o kadar elli altmış yaşından sonra hızlı gider hızlı biter. Bu, bu, bu şeyden gelmiyor, camallardan gelmiyor, damarlardan geliyor.
Garaj buraya
Ah Erdal ah.
buraya gel, buraya.
Doğru. Doğru diyorsun işte.
Buraya gel.
Sen
Gel.
iskele de büyükmüş ha. Baksana eşeklere. Ne olacak? Eşek, şey, bo, şey bol. Beş on bol.
Oh, Allah'a şükür.
Ellere zam geldi.
Kedilere mi?
Ellere.
<laughs>
Çekiyor mu? Çeksin.
Allah Allah. Ne oldu yani?
Teraziye aldın mı? Kumaşları o.
Niye? Allah Allah.
Şunu al, o etekini almadım.
Hangi ötekini?
Onu.
Niye?
O çok artıyor o zaman.
Ne yapıyorsun sen?
Aa, olmadı işte.
Olur.
Şunu, şunu koyacaksın herkes.
Hatanı kapatmak istemiyorsun değil mi?
Al o tabanı.
Ha?
Hatanı. Ay. <laughs>
Kedi dansı öğrenmiş değil mi işte?
Allah'ım sen büyüksün ya.
Binnazı çal, binnazı, binnazı.
Pinnaz.
Gel gece karısı gel.
Ay. <laughs>
Gel gece karısı minnet. Minnet, minnet.
Sana yakışıyor mu öyle şeyler? Beni sinir etme.
<laughs> Evet.
Tövbe estağfurullah.
Ablam duruma el koydu. <laughs>
<laughs> Onu YouTube'a
Koca uşak gibi.
Evet arkadaşlar, çorbalar, çaylar, çorba.
koy Erdal abi.
Ne çorbası baksana.
İşkembe çorbası buyurun.
Onu YouTube'a koy, YouTube'a.
Buyurun işkembeler.
Var, buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Kem Kemer aldı garsonu gibi bu.
İşkembeye gel.
<laughs>
Hadi otur. Ekmek yiyen burun alı.
Gelin. Bak onu, onu yakıvereceğim işte bak. Ne lazım oluyor?
Ben su kaynıyor, çay, çayı koyacağım şeye.
Gelin. Gel. Erdal yanaş.
Bir şey varsa yavrum.
Yukarı kalkmayayım onun şeyi, inivereyim onu.
Çayı koyacağım çayı.
Ha? Benim öyle ya.
Buraya.
Allah'ım ya ben de ama böyle yapamam ki.
Ben geliyorum senin yanına gel.
Hangisi o?
Gel.
Otur ben, ben şu büzden otururum dur işte.
Ben geliyorum geliyorum.
Erdal gel.
Aha büz.
Şu şeyi otur lan. Daha lan.
Aha aha aha.
Siz
İşkembeler.
Şeyin var mı?
alın çorbanız ve varmış herhalde.
Şeyin var mı?
Siz alın bakayım.
Var.
Alın, alın, alın. Bir.
Buyurun hanımefendi.
Yok önce şeye ver.
Buyurun.
Anam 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 anam.
Buyurun.
Teşekkür ederim enişteciğim.
Buyurun Erdal Bey.
De, onu çek, beni de onu
Kayınço.
Bu şimdi gerçek
çek.
Tamam ona şey oturacak.
işkembe mi?
Kayınço.
Enişte, gerçek işkembe mi bu?
He. He he.
Ha, bakayım.
Bizde, bizde yalan işkembe olmuyor.
İşkembeden atma yok. İşkembeden atma yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ekmek isteyen
Kelle paça.
Azıcık tuzsuz mu gençler?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir bakayım tadına, alırım onu işte.
Vereyim ekmek.
Ne işkembesi bu?
La koruk gelmedi.
Davar mı?
La davar alacaktık geçen hafta. Muhammed işe gidiyor, gitti alamadı.
Ne yapacaksın davarı?
Ya. Kesip de yiyeceğiz. Anasını satan.
Nesini keseceğim bunu?
Evet.
üç bin beş yüz liraya. on beş kilo geliyorum.
Öyle.